Bir zamanlar kentte ve köyde güzel evleri olan bir adam vardı. Yemek takımları altın ve gümüşten, mobilyaları işlemeli, faytonları büsbütün yaldızlıydı. Ne yazık ki bu adamın sakalı maviydi. Bu sakalla o kadar çirkin, o kadar korkunç görünüyordu ki, onu gören kadınlar ve kızlar kaçardı. Komşularından asil bir hanımefendinin kusursuz güzellikte iki kızı vardı. Adam kadının kızlarından biriyle evlenmek istedi. Seçimi annelerine bıraktı. Kimi isterse onu vermesi için. Kızların hiçbiri onunla evlenmeyi istemiyordu. İkisi de durumu birbirlerine havale ediyor, sakalı mavi olan bir adamla evlenme düşüncesine katlanamıyorlardı. Her şeyden önce ondan nefret etmelerine sebep olan, daha önce çok sayıda kadınla evlenmiş olması ve bu kadınların sonunun ne olduğunu kimsenin bilmemesiydi. Mavi Sakal, birbirlerini tanımaları için annelerini, en iyi dostlarından üç dört kişiyi, genç komşularından birkaçını hep birlikte tam olarak sekiz gün kalacakları köydeki evlerinden birine götürdü. Gezintiler, av partileri, balık avları, danslar, şölenler, atıştırmalıklar, hiç uyumadan her geceyi birbirlerine türlü muziplikler yaparak geçirdiler. Nihayetinde her şey gayet yolunda gitti. Küçük kardeş ev sahibinin sakalını artık o kadar da mavi bulmamaya başladı. Onun dürüst bir adam olduğunu düşünüyordu. Şehre döner dönmez evlendiler. İlk ayın sonunda Mavi Sakal karısına önemli bir iş için en az altı haftalığına kasabaya gitmek zorunda olduğunu söyledi. Yokluğunda iyi vakit geçirmesini, yakın arkadaşlarını eve davet etmesini, eğer isterse onları köye götürmesini, onlara güzel bir ziyafet vermesini söyledi. İşte burada, dedi, iki ardiyenin de anahtarları bulunuyor. Bunlar sık kullanılmayan gümüş ve altın yemek takımının, bunlar altın ve paralarımın bulunduğu demir kasalarımın, bunlar mücevherlerimin olduğu çekmecelerin, bu da bütün kapıları açan maymuncuk. Bu küçük anahtar da zemin kattaki salonun sonunda bulunan küçük odanın. Her şeyi açın, her yere girin. Fakat bu küçük odaya girmenizi yasaklıyorum. Eğer onu açacak olursanız benden merhamet dilemeyin. Kadın buyruklarına harfi harfine uyacağına söz verdi. Adam onu öptükten sonra faytonuna bindi ve yola çıktı. Komşular ve yakın dostları yeni evli kadının evine gitmek için davet edilmeyi bile beklemediler. Evinin zenginliğini görmek için sabırsızlanıyorlardı. Kocası evdeyken gelmeye cesaret edememişlerdi. Çünkü mavi sakalından korkuyorlardı. Hemen odalara, küçük odalara, gardıroplara baktılar. Hepsi birbirinden güzel ve pahalıydı. Sonra ardiyeye çıktılar. Halılar, yataklar, sedirler, vitrinli dolaplar, yuvarlak masalar, masalar ve boy aynalarının bolluğuna ve güzelliğine hayran kalmışlardı. Bu aynalarda insan kendini boydan boya görebiliyordu.
Çerçeveleri o zamana dek görülmemiş güzellikte ve muhteşemlikteydi. Kimi cam, kimi gümüş ve altın yaldızlıydı. Misafirler her şeyi abartarak arkadaşlarının mutluluğunu kıskanıyorlardı. O ise bu zenginlik içinde hiç de mesut değildi. Çünkü zemin kattaki küçük odanın kapısını açmak için sabırsızlanıyordu. Merakından öyle aceleci davranmıştı ki topluluktan ayrılmanın kabalık olduğunu bile düşünmedi. Küçük gizli bir merdivenden o kadar çabuk indi ki iki üç defa orada düşüp kalacağını sandı. Küçük odanın kapısına vardığında biraz duraksadı. Kocasının koyduğu yasağı buna karşı geldiği için başına gelebilecek felaketi düşünmüştü. Fakat içindeki istek öylesine güçlüydü ki bu isteği yenemedi. Küçük anahtarı aldı ve elleri titreyerek küçük odanın kapısını açtı. Önce hiçbir şey görmedi. Çünkü pencereler kapalıydı. Bir süre sonra döşemenin pıhtılaşmış kanla kaplı olduğunu fark etmeye başladı. Duvar boyunca asılmış çok sayıda ölü kadın bedeninin kanın üzerindeki yansımasını gördü. Bunların hepsi Mavi Sakal'ın evlendiği ve birer birer boğazlayıp öldürdüğü kadınlardı. Korkudan öleceğini düşündü. Anahtarı kapının üzerinden almaya çalışırken elinden düşürüverdi. Biraz kendine geldikten sonra anahtarı yerden alarak kapıyı çekti. Biraz olsun sakinleşmek için odasına çıktı. Fakat öylesine heyecanlanmıştı ki odasına bir türlü varamadı. Küçük odanın anahtarına kan bulaştığını fark ederek iki üç kez eliyle silmeye çalıştı. Ancak kan izi silinmedi. İyice yıkamasına, kum ve kum taşıyla olmasına rağmen kan lekesi çıkmadı. Çünkü anahtarda büyü vardı ve onu tamamen temizlemenin bir yolu yoktu. Kan izi bir tarafında silinirken öbür tarafında tekrar görünüyordu. Aynı günün gecesinde Mavi Sakal seyahatten döndü. Yolda giderken bir mektup aldığını, bu mektupla halletmek üzere yola çıktığı işlerin yoluna girdiğini öğrendiğini söyledi. Karısı, bu erken dönüşten memnun olduğunu ona gösterebilmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ertesi sabah adam anahtarları sordu. Kadın elleri titreyerek anahtarları ona verdi. Ne olduğunu anlamak adam için zor olmadı. "Neden?" dedi Mavi Sakal. "Diğerlerinin arasında gizli odanın anahtarı yok." "Yukarıda masamın üzerinde bırakmış olmalıyım," dedi kadın. "Onu derhal bana getirin," dedi Mavi Sakal. Uzun bir gecikmeden sonra anahtarı getirmek zorunda kaldı kadın. Mavi Sakal bunu düşünerek karısına şöyle dedi. "Bu anahtarların üzerinde neden kan var?" "Hiç bilmiyorum," diye karşılık verdi zavallı kadın, yüzü bir ölününkinden daha solgundu. "Demek bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz," diye sözü aldı Mavi Sakal. "Ben gayet iyi biliyorum, küçük odaya girmek istediniz. O halde madam, oraya gireceksiniz ve gördüğünüz kadınların yanında yerinizi alacaksınız."
Kadın ağlayarak ve af dileyerek kocasının ayaklarına kapandı. Sözüne boyun eğmediği için gerçekten pişman olduğunu söyledi. Güzelliği ve kederli haliyle bir kayayı bile yumuşatabilirdi. Ancak Mavi Sakal'ın kalbi bir kayadan daha sertti. "Ölmelisiniz madam," dedi. "Hem de hemen." "Madem öleceğim, Tanrı'ya dua etmek için bana biraz zaman verin," diye karşılık verdi gözleri yaşlarla dolu kadın. "Sana çeyrek saatin yarısı kadar zaman veriyorum, bir dakika bile geçmeyecek," diye sözü aldı Mavi Sakal. Kadın yalnız kalınca kız kardeşinden yardım istedi ve ona şöyle dedi. "Kardeşim En, ismi En'di, sana yalvarıyorum, kulenin tepesine çık, erkek kardeşlerim gelecek mi gelmeyecek mi bir bak, bugün beni görmeye geleceklerine söz vermişlerdi. Eğer onları görürsen onlara acele etmelerini işaret et." Kız kardeşi En kulenin tepesine çıktı. Zavallı kederli kız ona zaman zaman şöyle haykırıyordu. "En kardeşim En, gelen kimse yok mu?" Kız kardeşi En, "Hiçbir şey görmüyorum, bulutların arasından doğan güneşten, yeşeren otlardan başka," diyordu. Bununla birlikte Mavi Sakal elinde palayla var kuvvetiyle bağırıyordu karısına, "Aşağıya in hemen, yoksa ben yukarı çıkacağım." "Bir dakika daha lütfen," diye karşılık verdi karısı, diğer yandan alçak sesle. "En, kardeşim En, kimseyi göremiyor musun?" dedi. En şöyle karşılık veriyordu. "Hiçbir şey görmüyorum, bulutların arasından doğan güneşten, yeşeren otlardan başka." "Çabuk in aşağı," diye bağırdı Mavi Sakal, "yoksa ben yukarı çıkacağım." "Geliyorum," diye karşılık verdi karısı, sonra yine haykırıyordu. "En, kardeşim En, kimseyi göremiyor musun?" "Görüyorum," diye karşılık verdi En, bir toz bulutu bu tarafa doğru geliyor. "Erkek kardeşlerim mi onlar?" "Maalesef. Kardeşim bir koyun sürüsü bu. Buraya gelmek istemiyor musun?" diye bağırdı Mavi Sakal. "Bir dakika daha," diye karşılık veriyordu karısı, sonra haykırıyordu. "En, kardeşim En, kimseyi göremiyor musun?" "Görüyorum," diye karşılık verdi. İki şövalye bu tarafa doğru geliyor ama buradan epey uzaktalar. Biraz sonra şükürler olsun diye haykırdı. "Bunlar kardeşlerim, elimden geldiği kadarıyla acele etmeleri için işaret ediyorum." Mavi Sakal o kadar kuvvetli bağırmaya başladı ki bütün ev inledi. Zavallı kadın aşağı indi, saçı başı darmadağın, gözyaşları içinde adamın ayaklarına kapandı. "Bunun hiçbir yararı yok," dedi Mavi Sakal, "ölmen gerekiyor." Sonra bir eliyle kadının saçlarından tutup diğer eliyle palayı havaya kaldırdı, başını kesecekti. Zavallı kadın ona doğru dönerek yalvaran gözlerle bakıp toparlanmak için ona biraz zaman vermesi için yalvardı. "Hayır, hayır," dedi adam, Tanrı'ya dua et ve elini kaldırmıştı ki.
İşte tam o anda kapı şiddetle çalındı, Mavi Sakal birden durdu. Kapı açıldı, ellerinde kılıçlarıyla iki şövalye içeri girdi, doğruca Mavi Sakal'ın üzerine gittiler. Gelenlerin karısının kardeşleri olduğunu anladı. Biri ejder, diğeri silahşördü. Mavi Sakal canını kurtarmak için derhal kaçtı. Ancak iki erkek kardeş onu yakından takip etti. Bahçedeki merdivenleri çıkarken yakaladılar ve kılıçtan geçirerek öldürdüler. Zavallı kadının da kocasından aşağı kalır yanı yoktu. Ölü gibiydi. Ayağa kalkıp kardeşlerine sarılacak gücü kendinde bulamamıştı. Mavi Sakal'ın hiç mirasçısı yoktu. Bütün malları karısına kaldı. Bunların bir kısmıyla kız kardeşi Enni, onu uzun bir zamandır seven genç bir beyefendiyle evlendirdi. Bir diğer kısmıyla iki erkek kardeşine orduda yüzbaşı rütbesi satın aldı. Kalanıyla da Mavi Sakal ile yaşadığı kötü zamanları kendisine unutturacak çok dürüst bir adamla evlendi.